Hepinize merhaba. Bugünkü dersimizde e, karakterimizin mouse işaretçisini e, takip etmesini istiyorum. Yani mouse ile etkileşim içinde olmasını istiyorum. Bunun için ilk olarak olaylar menüsüne geliyorum. E, kodumu ne ile başlatmam gerektiğini burada seçiyorum. Ne ile başlayacak? Yeşil bayrağı tıklandığında başlayacak. Sonrasında sürekli tekrarlamasını istiyorum. Bunun için de kontrol menüsüne geleceğim. Sürekli tekrarla bloğunu ekleyeceğim. Sonrasında hareket menüsünden fare imlecine yönel kodunu ekledim. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi fare ne tarafa giderse, faremin ucundaki ok işareti nereye doğru giderse karakterim oraya doğru dönüyor. Peki dönmekle kalmasın, aynı zamanda fareye doğru, fare imlecine doğru hareket de etsin istiyorum. Bunun için de önce bir kodumu durdurayım. Şu rastgele konuma git. Buradaki ok işaretine basıyorum. Fare imlecini takip etmesini istiyorum. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi fare nereye giderse karakter onu takip ediyor ve ona doğru yöneliyor. Kodum çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Şimdi sizler de uygulamayı deneyebilirsiniz. Kolay gelsin.